Derya Karadaş ve eşi Haki Biçici'yi İstanbul gecelerinde görüntülüyoruz. Haki Biçici yazıp yönettiği, oyuncu kadrosunda birçok ünlü ismin bulunduğu İyi Bir Aile Değiliz filmi hakkında bakın neler söyledi.
Film on altı Şubat'ta vizyonda. E, ismi İyi Bir Aile Değiliz. Kaan Yıldırım, Erkan Kolçak Köstendil, Derya Karadaş, Sarp Apak, daha devam eden Şinasi Yurtsever, Asiye Dinçsoy, daha çok evet evet Tarhan Karagöz, daha devam eden bir aile hikayesi.
Nasıl bir hikaye peki?
Ailede babalarını kaybediyorlar ve bir gün içinde bütün aile üyeleri birbirine giriyor gibi bir hikayemiz var. Aynen. Böyle her şey var hikayenin içinde, evet.
Miras olayları falan mı böyle bir anda? Aha.
Böyle bir film çektik. Bir ee, şimdi işte on altı Şubat'ı bekliyoruz. Şu an biraz işin kurgu aşamasındayız açıkçası.
Derya Karadaş önümüzdeki sene bir tiyatro oyunuyla çıkacakmış izleyici karşısına.
Prova aşamasındayken çok paylaşamıyorum. <laughs> Beni biliyorsunuz, hep <laughs> son dakika paylaşıyorum.
Emin Alper'le oyun yapıyor. Bak ben bunu size söyleyebilirim. Öyle.
Derya Karadaş ve Haki Biçici çifti yedi yıldır evli. Bu mutlu evliliğin sırrı nedir acaba?
Beni biliyorsunuz, çok keyifli, çok olgun, çok tatlı biriyim. O yüzden benimle her şey kolay oluyor galiba.
Evet, beni idare ediyor, evet işte.
<laughs>
Öyle oluyor.
Daha çok böyle toparlayıcı kısım siz misiniz efendim? Hani bir, bir taraf sorumluluk üstlenir ya.
Yok, karşılıklı onu beraber üstleniyoruz.
Karşılıklı karşılıklı, evet.